Çocukken sana hep ne söylerdim?
Seni doğuracağıma taş doğraydım derdin.
O değil, öbürü.
Kalk koltuklardan minderleri yeni düzelttim derdin.
O da değil, diğeri.
Kimi kınadıysam başıma geldi derdin. Kalk ders çalış derdin. El alemin çocukları yüksek not alıyor. Sen niye alamıyorsun? Geri zekalı mısın?
Şiki şiki baba. Yabada bada ba.
Atar atar, gidere gider, Yusuf'un kızlarıyız, tatlılığımız yeter.
Çok güzel bir cümle biliyor musun? Canım öyle istedi yaptım. Ben yaptım.
Şaka mı la bu şimdi? Yo. Ha iyi, ben şakayı sevmem de. Ha iyi. Ha.
Sırf sen üzülme diye ağlarken bile güleceğim anne.
Abi bir sigara versene.
Hangisi?
2000.
Kırmızı mı, mavi mi?
Mavi.
Uzun mu, kısa mı?
Kısa.
Kapaklı mı, kapaksız mı?
Kapaksız.
Satmıyorum oğlum, hepsini bir kere de söylesen.
Ya Bekir yeter artık ya, ne zamandır çalışmıyorsun ya, utanç içindeyim. Mutfak masraflarımızı annem karşılıyor. Kiramızı babam veriyor. Bizi kız kardeşim giydiriyor. Halam binamızın aidatını veriyor ya. Yeter.
Vallahi bence de yeter. Yıllar oldu ki kardeşinden daha bir şey göremedik. Ben de utanç içindeyim.
Tamam yat Bekir yat, tamam mı? Yat. Yat. Yat.
Allah Allah.
Evet, bugün sinsi akrabalarımla gezmeye geldim. Her şey onlara aittir diye 3 tane limonata içtim. İçimin dedi gıjır hatledi.
Bana bak lan.
Gerçekten hatledi yani. Ya bu tiplere bakar mısın ya? Yazık değil bunlar
124 milyon dedim, bugün belamızı ağlattın. Yeter yeter.
Siz 24 milyon ediyorsunuz. 124 milyon size vereceğim.
Sen ne kadar salaksın ya.
Antrikot alın. Beni çıldırtmayın ha. Beni çıldırtmayın vallahi.
Yeter, yeter.
Allah'ın rezilleri. 124 milyon yediniz. O sizin o ağzınıza 124 milyon yakışıyor mu? Terbiyesizler. Bir de utanma yok ki, gülün anca. O kadar laf söylüyorum hala gülüyorlar ya.